on birinci sınıf İleri Matematik birinci, ikinci dönem birinci yazılı. Şimdi sorumuza bakalım. Kos kare bir artı kos kare iki artı kos kare üç nokta nokta kos kare seksen dokuzun değerini bulunuz demiş. Şimdi kos kare seksen dokuza biz ne diyeceğiz? Sin kare bir diyeceğiz. Burası ne olacak? Sin kare bir olacak. Ondan önceki de kos kare seksen sekiz ise sin kare iki olacak. Ondan önceki ise sin kare üç olacak. Dolayısıyla bu şekilde devam edecek. kırk dörde kadar, kırk beşe kadar geleceğiz. Şimdi o zaman biz bunları iki iki buluşturalım. Kos kare bir ile sin kare bir, bir yaptı. Kos kare iki ile sin kare iki de bir yaptı. Bu şekilde nereye kadar gelecekler bunlar? kırk dörde kadar gelecekler. Yani kırk dört tane birimiz var. kırk dörde kadar gelecekler. O zaman kırk dört tane birimiz var. kırk dört artı. Sonra da kırk beş var. Kos kare kırk beşin değerini yazacağız. Yani kosinüs kırk beşin değeri neydi? Kök iki bölü iki idi. Bunu ayrıca yapıp yazacağız. Bunun karesini alacağız. Kök iki bölü ikinin karesini alacağız. O da kırk dört artı bir bölü iki bölü dörtten bir bölü iki. kırk dört ile ikiyi çarptık seksen sekiz. seksen dokuz bölü iki yapacak sonuç. İkinci sorumuzu çözelim. A, B, C, D değerleri vermiş. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Şimdi A'yı yüz seksene tamamlayalım. Sin yüz seksen olması için seksen olacak. Sin seksen. B'yi bunu da sin'e çevireceğiz. Önce cos'a çevirelim. Ee, direkt sin'e çevirelim. yüz yetmişten kaç fazla? iki yüz yetmişten. iki yüz yetmişten kaç fazla ona bakacağız. iki yüz yetmişten otuz bir fazla. Sin otuz bir.
Dördüncü bölgede olduğu için kosinüs artı. C'ye bakıyor, bakıyoruz. Tanjant iki yüz kırk beş, yüz seksenden kaç fazla? kırk beş fazla. Tanjant kırk beş diyeceğiz. Üçüncü bölgede artı. Kotanjant yüz altmış beş ikinci bölgede eksi yapıyor. Bunu da tanjanta çevireceğiz. yüz seksen, doksandan kaç fazla ona bakacağız. doksandan. doksandan yetmiş beş fazla. Şimdi bunları sıraya koyalım. En küçüğümüz eksi olduğu için D en küçüğümüz olacak. Sonra sinüs otuz birimiz yani en küçüğümüz olacak. B olacak. Sonra ise A ile C arasında değerlendirme yapacağız. Hangisi daha küçük diye. Tanjant kırk beşin değeri nedir? Kök iki bölü iki. Pardon, tanjant kırk beşin değeri bir yapıyor. Tanjant kırk beşin değeri bir. Sin zaten seksen eksi bir ile artı bir arasında olduğu için tanjant kırk beşten nedir? Küçüktür. O yüzden sin seksen en sonunda D B, en sonunda sin sekseni yazdık. Sonra da C'yi yazacağız. Çünkü sin e, tanjant biz biliyoruz bir. E, sin seksen maksimum bir oluyor doksanda. O yüzden küçük. O zaman sıramız D küçüktür, B küçüktür, A küçüktür, C olacak. Tanjant x eksi beş pi bölü iki eksi kotanjant eksi x eksi yedi pi kosinüs eksi x eksi sin x eksi pi bölü ikinin değerini bulun demiş. Biz bunları bulalım. beş pi bölü iki ne yapıyor? iki buçuk pi yapıyor. Yani beş pi bölü iki bir bölelim. iki buçuk pi yaptığı için o da sıfır nokta beş pi'ye denk olacak. iki pi bölü iki alacağız. Neden? Çünkü iki pi'nin katlarını atıyoruz. Attık o zaman tanjant pi bölü iki çıktı burası. Yazıyoruz tanjant x eksi pi bölü iki. Sonra kotanjanta dönecek bu. Eksi kotanjant yedi pi. yedi pi'de de eksi yedi pi'de atalım. Ne kısmına atalım? yedi pi'de iki pi'nin katlarını atınca pi kalıyor. Pi'ye denk. O zaman bunu da attığımızda yazıyoruz. Kotanjant eksi x eksi pi kalıyor.
Sonra kosinüs eksi x, kosinüs çift fonksiyon olduğu için eksiyi dışarı verilmiyor. Kosinüs x olacak bu yine. Sinüs, sinüs, eksiyi dışarı verdiğimizde şu şekilde bir şey olacak. Sinüsü şurada yazalım. Eksiyi dışarı verdiğimizde önümüze artı gelecek. Yani şunu eksi sin pi bölü iki eksi x olacak. Bir eksi de burada olunca artı oldu. Sin pi bölü iki x. Bu da ne eşittir? Cos x'e eşit. Yani bir cos x daha geldi paydaya. Tanjant x eksi pi bölü iki bu eksi kotanjant eşit. Eksi kotanjant x'e eşit. Kotanjant eksileri dışarı verecekler bunlar. Eksileri dışarı verince kotanjantlar dışarı veriyor. Pi artı x üçüncü bölgede burası artı olacak. Eksileri dışarı aldık. Pi artı x. Kotanjant pi artı x de pi'den x kadar fazla kotanjant x yapacak bu da. Eksi kotanjant x artı kotanjant x'e dönüştü. Kosinüs x yazmıştık. Düzelttik onu. iki kotanjant x. Burada ne var? iki tane kosinüs x var. Dolayısıyla yukarısı sıfır olduğu için sonuç sıfır olacak. Çünkü eksi kotanjant x artı kotanjant x sıfır yapıyor. A, B, C, D ifadeleri verilmiş. Bunların işaretlerini bulunuz demiş. Kosinüs kırk artı sinüs kırk da artı. Sinüs yetmiş de birinci bölge olduğu için artı. Artı artı zaten artı yapıyor. A'nın işareti artı. B'yi bulalım. Tanjant yetmiş birinci bölgede artı. Tanjant yirmi de artı. Fakat tanjant yetmiş tanjant yirmiden büyük. O yüzden burası artı. Birinci bölge olduğu için burası da artı. Fakat tanjant yetmiş tanjant yirmiden büyük birinci bölgede. O yüzden B'de ne olacak? Artı olacak. Tanjant yetmiş diyelim. Tanjant yirmiden büyük yazalım. O zaman B'de artı olacak.
C'ye bakalım. Kos yetmiş dokuz sin kaça eşit onu yazalım. Sin doksanı tamamlayan on bir. Sin on bir eşit. Dolayısıyla burası da ne yapacak? Sin seksen bir sin on birden büyük olduğu için sin seksen bir büyüktür sin on bir. Dolayısıyla C de artı olacak. D'ye bakalım. Kotanjantı çevirelim. Kotanjant yüz yetmiş. Tanjantı çevireceğiz bunu. yüz seksenden kaç fazla, iki yüz yetmişten kaç fazla olduğuna bakalım öncelikle. Ee, ikinci bölgede kotanjant yüz yetmiş, ikinci bölgede doksandan seksen fazla. O zaman tanjant seksene dönecek. Tabii ki eksi tanjant olacak. Eksi tanjant seksen oldu. Kotanjant yirmi beş ise tanjant doksana tamamlayan açıyı bulalım. altmış beş yapacak. Dolayısıyla bunların da işaretleri ikisinin de işaretleri eksi olduğu için D de eksi olacak. Yani işaretleri artı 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 sonra eksi. A, B, C, D'nin işaretlerini bulunuz diyor. Esas ölçülerini bulmamız lazım bunların tek tek. O zaman biz bunları bin sekiz yüz seksen biri üç yüz altmışa bölelim. üç yüz altmışın katlarını artı, atacağız. üç yüz altmış, yedi yüz yirmi, bin dört yüz kırk. Sonra üç yüz altmışın katlarını bir yazalım. üç yüz altmış, yedi yüz yirmi, bin seksen, sonra bin dört yüz kırk, üç yüz altmışta eklersek bin yedi yüz, bin sekiz yüz yapıyor. Nereye kadar var? Buraya kadar var. O yüzden problem yok. Şimdi bakalım. Kosinüs bin sekiz yüz seksen bir demiş. Demek ki bin sekiz yüzden ne kadar fazla? seksen bir kadar fazla. O zaman A'ya ne yazacağız? Kosinüs seksen bir birinci bölgede. İşareti nedir o zaman? Artı.
B'ye bakalım. Tanjant bin dört yüz elli üç. bin dört yüz kırka bakalım. Kaç fazla bin dört yüz kırktan? on üç fazla. O zaman B'ye de ne diyeceğiz? Tanjant on üç. Birinci bölgeye düştüğü için o da artı. C'ye bakalım şimdi. Kosinüs beş yüz yetmiş. üç yüz altmıştan kaç fazla? üç yüz altmıştan fazla olan kısmına bakacağız. üç yüz, dört yüz altmış, beş yüz altmış, iki yüz on kadar fazla. Kosinüs iki yüz on yapıyor. iki yüz on, üç yüz altmış tane yapıyor. beş yüz yetmiş yapıyor. Bunu da dönüş yüz seksenden yüz seksene kaç eklersek üçüncü bölge olduğu için eksi olacak bu. Yani işaret istediği için üçüncü bölge olduğu için eksi. Direkt onu yazalım. Ama nedir bu? Eksi cos yüz seksenden otuz fazla, eksi cos otuz yapıyor. Yani işareti eksi. D'yi bulalım. üç yüz altmıştan dört yüz doksan ne kadar fazla? yüz otuz kadar fazla. O zaman ne olacak? Sin yüz otuz. Sin ikinci bölgede artı ama yine de dar açıya çevirelim. Sin yüz seksene elli var. Sin elli oldu. Sin elli de artı. O zaman işaretlerimiz artı artı eksi artı oldu.